Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, boğa burçları umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun sizin için. Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili boğalar. Ee, bir ev çıkmış. Bu evle ilgili biraz sıkıntı var. Ya evin içinde yaşanan bazı konular ee, var veya işte bu evle ilgili işte alınması, satılması, taşınmak gibi durum var. Ama buradaki sıkıntı böyle artık e, yani nasıl söyleyeyim e, bayağı bir e, bunaltmış sizi. E, evet, güzel bir şekilde sonuçlanacak ama e, biraz beklemeniz lazım galiba, öyle görünüyor. Biraz daha bu sıkıntı devam edecek gibi. Yani e, bir, bir haber mi bekliyorsunuz, bir sonuç mu bekliyorsunuz? Böyle bir durum var. E, ya da işte konunuz neyse sıkıntılı olduğunuz durum var. E, burada bir çözüm yolu bulunacak gibi duruyor. Ay, çok güzel, e, dışarıdan alacağınız güzel haberler var. E, ani bir evlilik yaşanacak. Bu dışarıda, dışarıdan olan bir şey. Yani sizinle ilgili değil sanki. Böyle birisi ani bir evlilik yapacak. Ve bunu bu duyup şaşıracaksınız açıkçası. Birazcık böyle sürpriz olacak sizler için. Uzun boylu bir erkek çıkmış. Böyle birinden haber alıyorsunuz. Balık etli, yani zayıf değil, uzun boylu bir erkek. Birkaç kişi böyle el birliğiyle e, iki kişiye galiba ya böyle birkaç kişi böyle birilerini tutmuş elinin üzerinde ama böyle hepsi destek veriyor. Bu bir güç anlamında, hani maddi manevi güç veren birileri var. Bu kişiyi böyle destekliyor ama bunun yanında birisi daha varmış gibi, hani bu desteklenen kişinin yanında. Ama asıl konu bir tanesi bunlardan, yanında biri daha var. E, desteklenecek. Yani eğer sizseniz de sizi destekleyen birileri var bir konuda veya işte siz de bu kişiler arasındasınız ve birini yani el birliğiyle kuvvetlendirmeye mi çalışıyorsunuz, destek mi oluyorsunuz, e, maddi manevi güçlendirmeye mi çalışıyorsunuz bilmiyorum. E, bazı konularda böyle kafanızda soru işaretleri varmış gibi, işte yapayım mı yapmayayım mı gibi düşünceleriniz var. Birazcık böyle bir yüzde elli yüzde elli kaldığınız bir konu var. Yani eşit ölçüde ama buna bir türlü karar veremiyorsunuz. Vereceğiniz karar ya da daha çok hangi tarafta baskınsa hisleriniz o, o tarafa yönelin bence. Ee, sıkıntı yok aslında. Yani diğer kararınızda da belki olmayacak ama e, rahat etmeniz için içinizden geleni yapın. Güzel bir göz aydını var. Parasal anlamda e, bazı çıkış yolları bulacaksınız. Çalışmıyorsanız çalışacaksınız. Bir teklif gelecek. Ondan sonra işte ne bileyim e, belki maddi anlamda güçleneceksiniz ya da işte maaşla ilgili bir artış da olabilir. Ama kafanızda çözemediğiniz bir şey var ya, böyle sarpa sarmış gibi. Ya birazcık bazı şeyleri zamana bırakın. Birazcık böyle bir rahat olmaya çalışın. Birazcık böyle şey yapın. Hani işte ben yapıyorum. Yani böyle her şeye siz e, ben yaparım demeyin ya da işte o yapamaz ben yapayım demeyin sevgili boğalar. Sanki böyle bir durum var. Bu durum sizin kendinizi yıpratmanıza neden oluyor. Yani e, olan size olur. Ve bazı şeyleri unutmaya çalışın geçmişle ilgili. Hanede konuşulması gereken konular var. Yani sizin sanki bu aralar gündeminiz aile, yakın çevre, aile, akraba, daha çok ailenizle ilgili işte konular gündemde. İşte e, bazı aile bireylerin belki sağlık sorunu gündeminizde, bununla ilgili devamlı konuşuyorsunuz ya da işte ne bileyim e, hanede e, bir takım konular var. Bir, bir taraftan da böyle belki miras konuları var, taşınma konuları var. Dediğim gibi o evle ilgili bir sıkıntı varmış gibi duruyor. Yakın çevrenizde de bazı sıkıntılar yaşanıyor. Bunlar sizi ilgilendiren konular değil aslında ama yakın çevreniz de direkt ilgilendirmiyor tabii. Onların da yaşadığı bir takım sıkıntılar var. Birinin arabayla ilgili ufak bir kaza mı, ufak bir hani arıza mı bir şey var. Bu yaşanacak ve bunu duyacaksınız. Ee, Kemikle ilgili sorunu olan birisi var bu arada. Bir anlamda e, gerçekten maddi anlamda destekleniyorsunuz. Yani e, bir takım borçlar alacaklar ya da ne bileyim işte e, işle ilgili güzel bir iş teklifi olabilir veya işte e, ne bileyim Bir iş yeri kurabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. E, ya da şey, masa başında çalışan biriyseniz artık ben kimsenin maaşıyla çalışmak istemiyorum, vereceği maaşla ben iş yeri açacağım deyip, ama planladığınız bir şey bu. Planlamadığınız bir şey değil ya da bir teklif gelebilir size. Bunu yapalım mı falan diye yakın çevrenizden böyle bir teklif gelebilir. Kafanızda düşünceler var. Evet diyorum ya, ben biraz bu tarafta bir hani yapayım mı yapmayayım mı falan, hani böyle çalışıyorsunuz, şey diyorsunuz belki, yani şu anda garanti işim var en azından, ya orası olur mu diye düşünceleriniz var. Yani kendi aklınıza, mantığınıza, kalbinize yatanı yapın. Bir de bazı şeyleri denemeden de olmuyor açıkçası. Hani körü körüne bir şeyden bahsetmiyorum. Hiç güvenmediğiniz bir yerden, bir işten bahsetmiyorum ama e, dua edin. Yani dua edin, dua alın, yardımda bulunun e, insanlara. Yani genelde merhametlisinizdir ama hani böyle ihmal ediyor olabilirsiniz çevrenizi, işlerinizden dolayı falan, ya da e, aramayı bile unutuyor olabilirsiniz belki yakın çevrenizi, en yakınlarınızı. Buna dikkat edin. E, dua edin. Gerçekten. Yani çok sıkışmışsınız bazı konularda ya da bir türlü çıkış yolu bulamıyorsunuz. Yani karar veremiyorsunuz aslında. Hani e, dua edin, Allah bana en hayırlısını, benim için iyi olanı tercih et, göster deyin. E, kalbinizde de zaten insanın kendisinin e, hissettiği de çok önemlidir. Neyi hissediyorsanız onu yapın. E, çünkü e, bir, bir takım badireler, badireler atlatmışsınız zaten. E, özel hayatınızda da öyle galiba. Bunları böyle her şeyi halletmişsiniz gibi duruyor. Ya da işte böyle en şeyle, en hafif hasarla bunları da atlatırsınız eğer sorunlar varsa önünüzde. Çünkü e, bir yol var, o kadar güzel bir yol ve açık ki bu yol gerçek anlamda bir yol değil bence. Bu hayattaki bundan sonraki yapacaklarınızla ilgili ya da işte karar vermeniz gereken o konuyla ilgili. Yani önünüz açık, Allah'ın izniyle bahtınız açık. E, dualarınızı eksik etmeyin. Gerçekten maneviyattan güç alıyorsunuz. E, herkesin inancını bilmiyorum ama yani dua edin. E, yolunuz açık. Zaten dua da alıyorsunuz. İhmal ettiyseniz ona ona tekrar <laughs> dönün yani. İşte en azından bir yakın çevrenizi arayın, sorun, bir şeye ihtiyacım var mı falan değil. E, Normalde zaten e, ince ruhlu insanlarsınız sevgili boğalar. İnşallah e, her şey gönlünüzce olsun, güzel kalbinize göre versin Allah. E, bütün kalbimle söylüyorum. Yani iyi, düzgün, doğru e, bir insanın yanında Allah her zaman olsun. İnşallah korusun öyle insanları. E, genel itibariyle boğalar da öyledir. E, tabii ki her burcun iyi kötüsü vardır. İnşallah sizin için de dualarım. E, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanız. Tekrar görüşürüz haftaya. Hoşça kalın.